Bugün çorbalardan tarhana çorbası yaptık. Ben tarhana çorbasını bu şekil yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tarifine geçmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Bol mercimekli, sarımsaklı, şifa deposu tarhana çorbası. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Selamlar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tarhana çorbası pişireceğim. Nasıl? Önce malzemelerimi göstereyim. Şöyle 5 kaşık tarhanam var. Un tarhanası, fakat ben undan fazla yarma unu kullanmıştım. Nohut filan, fasulyeni o tarz kullandığım için sizinki un tarhanasıysa daha az kullanabilirsiniz. Burada 5 kaşık şeyim var. Tarhanam var. Bir su bardağı yeşil mercimek. 3 yemek kaşığı da yoğurdumuz var. Bir diş de sarımsağımız var. Şöyle göstereyim. Onu da rendeleyeceğim içine. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bir su bardağı yeşil mercimeğimi iyice yıkadım. Üzerine çıkacak kadar su koydum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte yumuşacık olana kadar iyice haşlayacağım mercimeğimizi. Mercimeğimiz haşlanırken ben tarhanayı şöyle 3 yemek kaşığı yoğurdumla ıslayacağım. Bu da hazır çorba gibi. Mercimeği kaynadıktan sonra çabucak olacak yani. Böyle ıslatıp mercimek haşlanana kadar bekleteceğim. Yeşil mercimeğim iyice haşlanmış. Altını kapattım. Şöyle yarım litre soğuk su koydum. Şimdi içerisine tarhanayı ilave ediyorum. İçine biraz su daha koyup çalkaladım. Üzerine şöyle 1 litre su koydum. Bakalım kıvamına bir. Ocağımın altını yakıyorum. Kaynayana kadar karıştıracağım. Çorbamız kaynamaya başladı. Devamlı karıştırmayı bırakıyoruz.
Çorbamız pişerken bir yandan sosunu yapıyoruz. Bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı. Çorbamıza da bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı nanemiz var. Yarım tatlı kaşığı kekiğimiz var. Kekikle nanemizi iyice yakıyoruz. Tereyağı koyduğum için köpürdü. Köpüğünün hafif geçmesini bekliyorum. Kırmızı tatlı toz biber. Ocağımın altını kapatıyorum. Sosumuz hazır. Çorbamız da hazır arkadaşlar. Sosunu yapana kadar pişti. Zaten pişmişti mercimeğimiz de. Şimdi sosunu ilave ediyorum. 2 dakikada böyle pişsin, kapatıyorum altını. Çorbamız hazır arkadaşlar. Kıvamını şöyle göstereyim size, koyuluğunu. Bol yeşil mercimekli. Tarhana çorbamız hazır arkadaşlar. Yapan yapmayan herkese afiyet şifa olsun.